Hürmet, böyle diğer bazı ülkeler var. Orada insanlar işte
Atau ngasih jalan, nggak ini kayak yang lain, nggak rebutan kayak yang lain.
Tamam, tamam olur.
At Indonesia.
Acımızı paylaşan, elinde bulunan tüm imkanları seferber edip bizimle beraber olan Türkiye'li olsun olmasın herkese çok teşekkür ediyoruz. Burada
Terima kasih banyak katanya Bang atas bantuannya selama ini, nggak ninggalin kita sendirian di beban yang seberat ini.
evet, evet.
Evet, şey köylere, sonra çadırlara, sonra birkaç yere de şey yemek noktası orada var, yemek yapım noktası orada da bıraktık erzaklar falan. 1395. Di sini katanya Bang yang meninggal dari Malatya doang 1395 orang.
Evet. Birinci depremde bizim yapılarımızın sağlıklı, sağlam olmasından dolayı çok fazla zayiat vermedik. Ancak ikinci deprem olunca insanların çoğu dışarıdaydı. Ama bina enkazı olarak Türkiye'de en fazla depremden etkilenen il Malatya.
Katanya Bang, yang kedua semua orang kebanyakan udah di luar karena ada gempa yang pertama.
Oh.
Tapi yang banyak yang hancur bangunannya di semua yang 10 kota itu Malatya Bang, yang paling banyak hancur bangunannya.
Oh, bahkan dibandingkan Maras juga.
Iya.
NASA uydu verilerine göre Malatya'daki yıkım oranı, yani yüzde olarak ifade edildiğinde sıkıntılı olan %54, ama ölümün çok fazla olduğu Hatay'da yıkım oranı %41.
Ha, kalau menurut NASA katanya Bang, satelitnya NASA, persentase ini kehancurannya di sini tuh 54%, sedangkan di Hatay 41 dia bilang. Persentasenya 41%.
Jadi yang paling banyak di Malatya.
Iya, lebih gede Malatya meskipun banyak yang meninggal di Hatay.
İnşallah dostlarımızın desteğiyle biz bu yükü de inşallah kaldıracağız. Rabbim hiç kimseye bu felaketi bir daha yaşatmasın. Türkiye Devleti olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle bugüne kadar dünya üzerinde Endonezya olsun, hangi ülkede dini ne, ırkı ne olursa olsun bir yerde bir afat, bir felaket söz konusuysa biz Türkiye olarak hep onların yanında olduk. Bundan sonra da inşallah olmaya devam edeceğiz.
Hocam.
Iya, kami dari tim Indonesia datang.
Şey duyduğumuz zaman diyor şeyden Türkiye'de deprem olduğu zaman hemen hazırlanma yaptık diyor hocam şey buraya gelmesi için.
Karena kami Indonesia merasa punya kedekatan emosional dengan Turki. Jadi karena memang Turki selalu datang dan membantu kami pada saat Indonesia terjadi bencana, maka ketika kami mendengar gempa terjadi di Turki dengan korban yang begitu banyak, kami langsung segera datang ke sini.
Biz Endonezyalılar Türkiye arası çok bir sıkı bağlantımız var diyor hocam. Kardeşimiz siz geçen bizde de oldu depremlerde, oldu tsunamilerde siz sürekli şey yardım ediyor bize. Biz de bu zaman diyor biz de size çok yardım etmek istiyoruz. O zaman hemen şey hazırlanıp buraya geldik diyor. Elimizden geleni yapıyoruz diyor hocam.
Duaları bizim için yeterli, buraya gelmeleri yeterli.
Semoga Allah memberkahi.
Allah razı olsun diyor.
Allah razı olsun.
Ecmaîn. Müminler kardeştir. O kardeşlik hemen o kalpten kalbe olan bir muhabbet hemen burada oluşmuş oldu.
Meskipun ya tetap nyampe antara persaudaraan, ikatan persaudaraan kita katanya.
We are Muslim, we are mu'min. İnşallah lanjutan kami akan juga berkoordinasi dengan pihak-pihak terkait di sini.
Burada yaklaşık 2 hafta olduk yardım yaptık hocam. Birkaç kişi Endonezya'ya dönecek, iki kişi de Hatay'a devam edecek. Sizden şey, müsaadenizle diyor Endonezya'ya dönecek arkadaş. Ama burada durmayacak, yardım edecek, başka günler yardım edecek, size de haber edecekmiş hocam.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Haberleşiriz.
Buradan giderken Hatay'a giderken bir eksikleri, bir ihtiyaçları varsa biz onları karşılamaya hazırız.
Penggembira kehadiran kami bagi masyarakat yang ada di Turki.
Çok az olsa da hocam sizin
Setuju banget kan? Kalau lagi susah memang itulah diuji persahabatan dan persaudaraan.
Iya.
Kalau lagi senang.